Herkese merhaba. Bakalım şimdi dişlere. Devran'ı dişçiye götüreceğim arkadaşlar. Apse olmuş.
Sabah oldu.
Bakayım.
Apse değil ki.
Şişmiş.
Beyazlık olurdu.
Oo, bu şişmiş. Apse olmuş.
Geçer mi?
Dişlerini fırçalıyorsun. Hemen hastaneye gidiyoruz. Güzelce dişlerimizi fırçalıyoruz. Doktora gideceğiz şimdi. Bakalım doktor bize ne diyecek. Onur, bizimle dişçiye geleceksin mi?
Gel.
Gelmeyeceksin mi?
Hı hı.
<gasps> Okul sesi geldi.
Üzülüyor.
Geleceksin mi bizimle?
Gelmeyeceğim.
Dişçiye gidiyoruz bak. Saçları da kestirir senin istersen.
Tamam geleyim.
Geleceksin mi?
Hı hı.
Bizimle.
Hı hı, geleyim.
Tamam hadi gel. Sen de dişlerini fırçala. Bakayım senin dişlerine. Onur'un iki tane mi? Üç tane. İki tane dişin çıkmış senin.
Ay iki tane değil. Birkaç tanesi büyüdü de onu görmüyorum.
Nasıl?
Şunun dişin çıkmasını istiyorum.
Dişin çıkmasını mı istiyorsun?
Şu diş.
Bakayım. Şu, bu mu?
Yan çürümüş zaten.
O çürümüşse çekerler onu. Üzülme ya. Bir şey yok.
Rahatsız
Zaten çekmezler şu an. Herhalde kontrol ederler, muayene ederler gibi geliyor bana. Dişçiden sonra seni tıraşa götüreyim mi?
Hayır.
İstemiyor musun?
İki gün pazartesi günü götürsen.
Pazartesi günü benim işim var ama.
Salı.
Salı da işim var.
Tamam gidelim.
Gitmeden önce D vitamini.
Hı.
Tamam.
Hı hı.
Vitamin de verdik. Onlara da su verelim. Suyun değişti.
Al bakalım, saç parası da benden olsun.
Teşekkür ederiz. Saç parasını da aldım anneden. Şimdi gidebiliriz. Önce dişçiye, sonra saça.
Bekle.
Bisiklet olmaz. Orası biraz sakat.
Ama ben dün gittim ya ben.
Sakat yol. Gittin ama o taraf sakat. İyi değil.
Şuradakine gidelim.
Oradakine gidelim demedim bana. Diğer hastaneye gidelim dedim.
Oraya gidelim.
Oraya gidelim.
Oraya.
Ben oraya gidelim dedim.
Ama oraya gidelim.
Ama çok sıcak ya. Gel arabayla gidelim.
Hayır.
Ne ile gideceğimizi kararlaştıramadık ama yola çıktık. Dur bakalım arabanın yanına kadar gidelim. Orada karar veririz. Çok sıcak var. Devran'ın kimliğini almadım. Devran kimliğini alıp gelsene.
Benim almama gerek var mı?
Yok. Devran skuterını çok güzel park etmiş. Burada da bisikletini güzel bir park etmiş. Peki Onur'un bisikleti nerede? Hava çok sıcak, yürünecek gibi değil. Bisikletini güzel koymuş. Aferin sana küçük adam. Bisikletle mi gidelim?
Evet.
Dişçiye bisikletle gidilir mi dediler.
Yok ya, çok sıcak, arabayla gidelim gel Allah aşkına. Ben ne olacağım? Siz bisikletle gidince? Hadi bırak bisikleti, arabayla gidiyoruz. Gerçekten çok yakın. Tamam, yürüye yürüye gidelim.
Tam
Ya ben de kararsız kaldım ya.
ben de bisikletim var.
Tamam, al da gel bisikletini. Yapacak bir şey yok. Çok kararsız kaldım. Bisikletle mi gidelim, arabayla mı gidelim, yürüyelim mi? Mesafe yakın. Bilemedim yani. En sonunda bisikletle. Ben yürümek zorunda kalacağım şimdi. Gel Onur, hadi devam edelim.
Tamam, şu taraftan git. Gidin oradan.
Şu çizgileri, ileride hastane. Şu çizgileri geçmeyeceğiz. Tamam, hadi gelin.
Ben öğrenmiştim zaten okulda bu çizgilerin senin gittiğin yere geçerse araba gelir.
Evet, bu çizgileri geçmeden gideceğiz. Çok yakın zaten. Şu otobüsün olduğu yerde bakın. Az ileride otobüsün olduğu yerde. Çocuklar bir bekleyin, gözlüğümü alacağım arabadan. Gözlüğüm neredesin? İşte burada. Bak bu gözlüğüm yok, kaybolmuş. Şunu aldım. Evde benim gözlük var mı? Bir baksana. Kaç gündür bu kedi burada bak. Ev kedisi bu. Ama bizim siteden ayrılmıyor. Şurada duruyor bak. Acaba sahibi kim? Çok sevimli. Yok mu? Kayboldu. Gözlüğümü kaybettim. Gözlüğüm var ya, mavi.
Evet.
Gözlüğüm kaybolmuş.
Bütün gözlüklerim kayboluyor zaten.
Evet. Gözlüklerimi kaybediyorum. Hep benim yüzümden. Çok güzel gözlüktü. Sevdiğim gözlüktü. Ah, gözlüğüm nereye gitti?
O kaybolsa daha mı iyi olurdu?
Kimlerin elinde şimdi? İnşallah ihtiyacı olan birine gitmiştir de. İyi olur.
Baba düşündüğüm şeyi yapalım mı?
Tut mu? Onur'a bir tane tut buldum bak. En sevdiği tut. Bekle bir. Aç ağzını. Üstünü kırmızı etmeyelim. Bayağı aç. Isır. Isır. Heh. Tamam. Hadi gel.
La.
Erik de var da. Şimdi işimiz var. Hadi hastaneye.
Dönüşte git.
Yok, karşıya geçme yok. Benim dediğim gibi gideceğiz.
Bak ben tekerlek söylüyorum. Yo ben
Onur binmek istedi.
Gel bin o zaman burada. Gel şurada bin.
<laughs> Devran da diyor ki gel bin, binmek istiyorsan diyor.
tamam tut abi şunu. Tut tut.
Koy şuraya, kaldırıma koy buraya.
Kenara kenara.
Şunu bir al.
Hayır, burada binemezsin. Yolun kenarındayız. Onu sitede denersin.
Baba
Arabalar geçiyor şimdi. Olmaz.
de süremez baba.
Karşıya geçin.
Devran beni de bekle. Ve diş hastanesine geldik. Bisikleti çok güzel bir şekilde koyun. Park edin şöyle. Evet. Sen de oraya koy camı. Ha, tamam. Güzel. Dişçiye geldik. Devran dişini göstereceğiz şimdi. Siz oturun çocuklar. Doktorun hastası varmış. Bittikten sonra bizi çağıracaklar. Devran sen röntgene gideceksin. Hadi bakalım. Gözlüğünü alıyorum. Biz içeri giremediğimiz için burada röntgene, diş röntgeni çekiliyor Devran'ın. İlaç kullanacaksın. İlaç bitiminden sonra dişin çekilecek. Dişin çekildikten sonra da 2 tane dolgun var. Dolgu yapacaklar sana. Anlaştık mı? Yani ilacını kullanacaksın önce. Devam edelim şimdi. Devran'la Onur bisiklete binsin diye Belber'e gideceğiz. Belber nerede arkadaşlar? Belber de şu yolun az ilerisinde. Yürüye yürüye gideceğiz işte. Devran, Onur. Evin orada arabaya binelim mi? Belber biraz daha uzak.
Hayır, hayır.
Bisikletle mi gideceksiniz?
Evet.
Ben yoruluyorum burada, terliyorum ama.
O zaman sen git arabayla bir.
Öyle olmaz, sizi bırakamam.
Ben tıraş olmayacağım.
Tıraş olmayacaksın mı?
Benim
Sen?
Olacağım.
Biriniz olacak, biriniz olmayacak mı?
Evet, ben tatile gideceğim.
Nasıl yapacağız?
Ben de gitmeyeceğim, vazgeçtim.
Vaz mı geçtin?
Evet.
O zaman eve gidelim. Sizi ben Belber'e götürürüm sonra.
Hani sen Onur'la berbere gideceksin ya.
Evet.
Benim bisikletimle gidebilirsin.
Senin bisikletine mi gideyim? Ben de yoruldum. Onur zaten gitmekten vazgeçti. Hadi gelin bakalım, eve geri döndük. Doktora gittik, dişçiye. Araba gelmiyor. Ben kontrol ediyorum.
Baba çabuk otobüs geliyor.
Belber'e de sonra gideriz.
Şimdi abim bisikleti var. Değil mi?
Bir diş çekilecek, iki de dolgu yapılacak. Hazır mısın sen bunlara?
Evet de ilacımı almadınız.
Alacağım ilacı.
Bak şimdi.
Süreceksin mi? Az önce Onur bisikleti süreceğim dedi. Ben yok dedim. Yolun kenarındayız dedim. Olmaz dedim ama ben bineceğim dedi. Binsin bakalım. Kendini ayarladı. Bisiklete binmek için Onur hazır. Büyük bisiklete biniyor abisinin. Aferin Onur sana.
Şimdi ayağını değdirmeye çalışıyor.
Ayağa değmez. Gel buraya. Çocuğu düşürme peşinde bu da. Aferin Onur. Artık gel yanıma, düşmeden tutayım seni.
Aferin Onur sana, düşmedin ya. Sen bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten var ya, büyük bisikleti hak ediyorsun. Ama baba sana büyük bisikleti alacak mı?
Alacak.
Ne zaman alacak?
Seneye.
Evet, seneye alacağım.
7 yaşına gelince mi?
7 yaşına girince.
Tamam.
Yakışıklı. Sen şimdi bu bisikleti park eder misin?
Tamam.
Oraya park et. Evet. Bisikleti park ettim. Çok güzel oldu. Onur neredesin?
Ne?
<laughs> O değil de benim gözlük nasıl kayboldu ya?
Bilmem.
Acaba nerede kayboldu? Geçen denize gittik ya, denizde mi kayboldu benim gözlüğüm?
Aa, evet.
Olabilir. Daha önce de gözlüğümü kaybetmiştim.
Evet, futbol sahasında.
Evet, futbol sahasına gitmiştik. Devran'la Onur o zaman top oynuyordu. Gözlük gitti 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 gitti.
Derken?
Gözlüğüm gitti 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 gitti.
Nasıl gitti?
Kayboldu gözlüğüm. Ah ah güzel gözlüğüm.
Şaka mı yapıyorsun?
Çok ciddiyim. Doktoru söylüyorum. Diş çekilecek, çürümüş, ilaç alınacak, kullanılacak.
Tamam.
İlaçtan sonra da 2 tane dolgu yapılacak.
Dolgu.
2 dolgu. 2 dolgu yapılacak sana.
Acıtıyor mu?
Yani yok, acıtmaz.
İğne mi yapıyorlar?
Gittikten sonra mı dolgu yapacak? Anlamadım ben.
Çektikten sonra dolgu yapmayacak. Doğru. Yapacak.
İşte çekmeden önce dolgu yapsa niye çekiyor?
Önce çekecek. Ondan sonra gideceğiz. Bir daha işlem için. O zaman dolgu yapacak. Dişler gitmiş. Devran Efendi. Dişlerimizi ne yapıyoruz biz o zaman?
Fırçalıyor.
Fırçalıyoruz sabah akşam. Dişlerimize bakıyoruz. Dişlerimize bakmazsak ne oluyor? Çürüyor, kırılıyor, apse oluyor böyle.
Evet.
Diş çekimi için gittik, berbere gidecektik.
Evet.
Berber sonraya kaldı. O zaman ne diyoruz?
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.